Canımdan çok sevdiğim Tokatlı hemşehrilerimin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bu nice güzel bayramlara ulaşmayı, erişmeyi Allah'tan niyaz ediyorum. Çollarımızla, çocuklarımızla, kardeşlerimizle, ailelerimizle, sevdiklerimizle nice güzel bayramlara vesile olmasını tekrar tekrar Allah'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle Tokatlı bütün hemşehrilerimin, bütün annelerimizin, amcalarımızın, babalarımızın, kardeşlerimizin, bütün hemşehrilerimizin bu güzel Ramazan bayramında inşallah ülkemizde birlik, düzen, mutluluk, huzur gelmesi noktasında dua etmelerini ve bu anlamda da bizim güzel insanlarımızın, ülkemizin, milletimizin, devletimizin, bayrağımızın, vatanımızın yanında olduklarını ifade etmek istiyorum. Bizim insanımız, Tokatlı hemşehrilerimizin kemaliyeti, erdemi, bütün özellikleri, ahlakı, düşüncesi, vicdanları tüm bunlara yeterlidir. Burası güzel topraklardır, güzel insanlar yetiştirmiştir. Bayramlar kırgınlıkların, küsürlüklerin, dargınlıkların ortadan kalkacağı güzel şeylere vesile olmasını temenni ederek herkese mutlu, huzurlu günler geçirmesini diliyorum.